Antik Letoon Harabeleri, Türkiye'nin güneybatısında, Antalya bölgesinde yer alan önemli bir arkeolojik alandır. Ancak idari olarak Muğla iline bağlıdır ve Fethiye ilçesindeki Kumluova kasabasına yakındır. Letoon, Antik Xanthos kentinin sadece birkaç kilometre güneyindedir. Bu iki yer birlikte, Antik Likya uygarlığının en önemli kültürel ve dini merkezlerinden birini oluşturur. Hem Letoon hem de Xanthos, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında UNESCO Dünya Mirası listesine alınmıştır. Bugün Letoon'da yan yana sıralanmış üç tapınak kalıntısı görülebilir. Bu tapınaklar Leto, Apollon ve Artemis'e adanmıştır ve M Ö dördüncü yüzyıla kadar uzanır. Ancak bu bölgede dini faaliyetlerin daha da önce başladığı düşünülmektedir. Letoon'daki en dikkat çekici keşiflerden biri, üzerinde Yunanca, Likçe ve Aramice yazıt bulunan büyük bir taş stel olmuştur. Bu yazıt, Likçe dilinin çözülmesinde büyük rol oynamış ve önem açısından Mısır'daki Rosetta taşına benzetilmiştir. Alanda ayrıca Helenistik döneme ait bir tiyatro, büyük bir çeşme, Nymphaeum ve Leto efsanesiyle bağlantılı olduğuna inanılan kutsal bir su kaynağı bulunmaktadır. Ayrıca geç Bizans dönemine ait bazilika kalıntıları, bu kutsal alanın Hristiyanlık döneminde de kullanılmaya devam ettiğini gösterir. Mozaikler, sütunlar ve süsleme parçaları hala görülebilir ve buranın uzun geçmişine dair etkileyici bir bakış sunar. Letoon genellikle sessiz ve kalabalıktan uzaktır, bu da burayı keşfetmek için huzurlu bir ortam haline getirir. Fethiye, Kalkan veya Kaş gibi şehirlerden araba ile ulaşmak en uygunudur. Letoon genellikle yakındaki Xanthos ile birlikte ziyaret edilir. Bilgilendirici tabelalar mevcuttur, ancak deneyim, bilgili bir rehber ya da sesli anlatım ile daha da zenginleşebilir. Letoon'un tarihi ve kültürel önemi, Likya'nın manevi merkezi olmasından ve antik diller ile dinleri anlamamıza yaptığı katkılardan gelir. Bu antik yer, Türkiye'nin dağlar ile deniz arasında saklı kalmış arkeolojik hazinelerinden biridir.